Evet, öncelikle malzemelerimiz ıhlamur. Ihlamurun çiçek kısımları olursa çok daha iyi olacaktır ama karışık olarak da kullanabilirsiniz. Diğer taraftan da defne yaprakları. Bu iki muhteşem mükemmel malzeme bir araya geldiğinde cilt için sayısız faydaları bulunuyor. Bir demleme aparatının içerisine şöyle bir yemek kaşığı kadar bir tutam attım ben ıhlamur çiçekleri ve diğer taraftan da kurutulmuş defne yaprakları. Bakın elimle şöyle eziyorum ve üç tane defne yaprağı demleme aparatının içerisine ekliyorum. Bir su bardağı sıcak su ekliyorum ve kapağını kapatıp bunu on dakika kadar demlemeye bırakıyorum. on dakika sonra demlendi. Bunun içerisinden sadece bir tatlı kaşığı hemen kremi hazırlayacağım tabağımın içerisine aktarıyorum. Ve şimdi bu muhteşem çayımızın içerisine hemen iki tatlı kaşığı ölçüsünde e, aloe vera jeli kullanıyorum ama e, hazırı kullandım ben. Bitkisini de kullanabilirsiniz. Aloe vera jeline hassasiyeti olanlar keten tohumu jeliyle de hazırlayabilirler bu kremi. İyice karıştırıyorum. Ve şimdi burada e, cildinize iyi gelen yağlardan sekiz on damla kadar ekleme yapabilirsiniz. Ben burada gül yağı ekledim. Hem kokusunu hem de cildime verdiği etkileri çok sevdiğim için burada gül yağı kullandım. sekiz on damla kadar tekrar karıştırıyorum. Ve şimdi bu aşamada e, gliserin ekleyeceğim arkadaşlar. Yine bu da sekiz on damla kadar gliserin. Gliserin yoksa zeytinyağı da ekleme yapabilirsiniz. İyice karıştırıyorum. Ve artık kremimiz kullanıma hazır hale geldi. Bunu hemen uygun olan bir tabağın içerisine aktarıyorum. Kapaklı olması gerekiyor. Kremimiz buzdolabında yedi güne kadar bozulmadan muhafaza edilebiliyor. Cam ve kapaklı bir kavanozun içerisinde olacak. Cildimizdeki lekelerin zamanla azaldığını e, gözlemleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra anti-aging etkilere de sahiptir. Cildin yaşlanmasını geciktirir ve kırışıklıklara karşı cildinizi koruma altına alır. Bile göz çevresi dahil kullanabilirsiniz. Göz kapağı düşüklüğü ve kazaya kırışıklıklarına ve derin kırışıklıklara çok etki eder. Şimdi bu kremden bir tatlı kaşığı kadar hemen bir sprey şişenin içerisine aktarıyorum. Ee, ve üzerine tekrar e, defne yaprağı ve ıhlamur karışımı olan çayımdan ekleyip iyice şişeyi çalkalıyorum. Peki bunu nasıl uygulayacağız? Bunu geceleri yatmadan bir iki saat kadar önce şöyle cildinizi güzel bir temizleyin.
Kurulayın ve ardından cildinize toniği sürün. Tonik cildinizde kuruduktan sonra üzerine e, kreminizi uygulayın ve bu şekilde buna yedi gün boyunca devam edin. Gözle görülür bir fark elde ediliyor arkadaşlar. Her iki karışım da buzdolabında yedi güne kadar saklanabilir. yedi gün sonra arta kalan malzeme kullanılmıyor. Kalan çayı da içebilirsiniz. Bu şekilde bardağınıza aktarın ve tadı da çok güzel ve aynı zamanda oldukça da şifalı. Şimdi bunu kuru ve steril olan kabımın içerisine aktardım. İkinci malzeme zeytinyağı. Yine aynı ölçüde bir fincan zeytinyağı ekliyorum. Türk kahvesi. Bir tatlı kaşığı dolu dolu bunu ekliyoruz. Sonra bir malzeme daha ekleyeceğiz arkadaşlar. Cildin sarkmasını, göz kapağı düşüklüklerini, kaz ayaklarını ve göz kırışıklıklarını giderme etkisinde bulunacak olan bu yağ, yaşlanma sürecine başlamış olan hasarlı cilt hücrelerinin onarılmasına ve gençleşmesine yardımcı olan hücre yenileyici özelliği bulunuyor. Ve şimdi beş tatlı kaşığı da su ekliyorum arkadaşlar. Zaten bu eklemiş olduğumuz su kaynama esnası sırasında buhar olup uçacak. Tam beş tatlı kaşığı. on beş dakika kadar kaynattım arkadaşlar. Şimdi kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıyoruz ve bunları kendi halinde suyun içerisinde soğuması üzere bekletiyoruz. Şimdi e, bu şekilde ben e, maske koydum ve ortasını biraz çukur yaptım. Üzerine döküyorum ve kendi halinde herhangi bir müdahalede bulunmadan kendi halinde bunun dibe düşmesini, e, damlaya damlaya alta geçmesini sağlıyorum. E, o kadar hoş bir kokusu, o kadar güzel etkileri var ki cildinizi adeta şımartacak bu yağ. Sadece göz çevresi bakımı için değil, yanak sarkmaları, ağız etrafındaki kırışıklıklarınıza olabilir, boyun dekolte olabilir. Ama bu kadar değerli, güzel bir yağı ben daha güzel, daha canlı bir bakış elde edeyim diyorsanız düzenli olarak bunu uygulayın ve kısa sürede göz kapaklarınızın gerilip göz çevrenizin de mükemmel bir görünüme kavuştuğunu göreceksiniz. Şimdi yağımız bu şekilde dibe geçti. Diğer bir malzememiz var arkadaşlar. Göz çevresi için gerçekten inanılmaz etkilere sahip. Lavanta yağı. Şöyle sekiz on damla lavanta yağı ekliyorum. Lavanta yağı deyince e, akla hemen böyle güzel koku gelir ama lavanta yağının özelliklerini de aktaracağım sizlere. Bu arada Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum. Şimdi diğer taraftan bir yemek kaşığı Su, yarım çay kaşığı kadar elma sirkesi ekleyip göz çevremi bununla temizliyorum. Ve ardından bir iki damla alıp bu yağ ile göz çevresine masaj yapın arkadaşlar. Minik dokunuşlarla nazikçe cildinize masaj uygulayın. Gece sürün, sabah yıkayın. Bu işlemi gün aşırı olarak on gün, yirmi gün, bir ay kadar devam edebilirsiniz. Malzemelere karşı hassasiyeti olanlar lütfen bunu kullanmasınlar. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine, örneğin çenenizin alt kısmı, kulağınızın yan kısmı ya da bileğinizin iç kısmına sürüp on beş yirmi dakika kadar bekletin. Alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz.
Bahçende bu bitki varsa neden romatizma olasın? Faydalarını duyduğunuzda daha birçok etkilerinin de olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Hem C vitamini deposu kışın olası hastalıklardan da bizi koruyor. Mide sorunları, spazm gibi sorunlar varsa bu bitkiden yararlanın. Bahçende varsa ya da pazarda bulabilirsen ya da kurutulmuşunu aktardan satın alabilirsin. Bunun adı yoğurt otu ya da diğer adıyla yapışkan otu. Bunları benim bahçemde kendiliğinden çıktığı için güzelce topladım ve, e, çok iyi bir biçimde yıkadım. Yıkadıktan sonra bunları kullanacağız. Dolaşım sistemine iyi geliyor, mideyi rahatlatıyor ve en iyi de romatizma önleyici, var olan romatizmayı da giderici etkisi bulunuyor. Yoğurt otunu bu şekilde internetten araştırıp yakından görebilirsiniz. Belki sizlerin de bahçesinde vardır. Cam bir kavanozun içerisine bunlardan ekliyorum arkadaşlar. Ölçü verecek olursam size bunları doğradığınız zaman da şöyle, e, bir buçuk iki yemek kaşığı kadar yoğurt otu. Bunu hemen tazeyken ya da kurutulmuş haliyle cam kavanozun içerisine ekliyoruz. Bunun, e, yemeğini yapanlar da var arkadaşlar ama ben çay olarak tüketiyorum ve tadı da, e, gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ve üzerine kettle'da kaynatmış olduğum sıcak suyu döküyorum. Kavanozum doldu. Ağzını sıkıca kapatıp on dakika, on beş dakika kadar bunu bir kenarda demini alması üzere bekletiyorum. Gün içerisinde en fazla iki kere içilebilir. Yemek öncesi, yemek sonrası, yemek aralarında içilebilir. E, bu şekilde birer su bardağı şeklinde tüketebilirsiniz arkadaşlar. Bununla aynı zamanda ağız içi yaraları varsa ağzınızı çalkalamak için kullanabilirsiniz ve romatizma için nasıl kullanacaksınız? Romatizma için bu, e, hazırladığımız çayı günde bir ya da iki kere olmak üzere, e, yedi gün boyunca düzenli olarak kullanıyorsunuz. yedi günden sonra üç günde bir şeklinde kullanıp toplam iki haftayı tamamlıyorsunuz ve romatizma ağrıları ve diğer saymış olduğum, E, tüm rahatsızlıklardan sizin korunmanıza yardımcı olacak e, şifalı bir bitki. E, aynı zamanda tiroid içinde oldukça e, güzel etkileri bulunuyor arkadaşlar. Aynı zamanda hazırlamış olduğunuz bu çayla e, ılık konumdayken ya da soğuk konumdayken cildinize bir pamuk yardımıyla tonik yaptığınızda cildinizdeki kırışıklıkların, iri gözeneklerin kaybolduğunu gözlemleyebilirsiniz. Lütfen videomu beğenmeyi, tarifi çevrenizde paylaşmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Malzemelere karşı hassasiyeti olanlar ve bir takım kronik rahatsızlıkları bulunanlar, hamile ve bebeğini emzirenler için uygun değildir. YouTube Türkan Yellowstone iki kanalıma abone olur ve videolarımı beğenir, izlerseniz memnun olurum. Hoşça kalın.